Çıkarayım, çok çirkin gözüküyorum. Oğlum bunun kamerası nasıl döner lan?
Aşağıda bir zabazikması vardı onun eskiden.
Pencereyi de kapatacak. Üşüdük iyice. Açık duruyor.
Tamam. Başlıyoruz mu?
Başlayabiliriz arkadaşlar. Buyurun inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Küllün âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ illâ vüs'ahâ. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebat. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamalteh İsran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ lâ tâqate lenâ bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim.
Amin. <clears throat> Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin. Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan, yok ol emriyle her şeyi helak etme gücüne sahip olan, adalet kılıcı ile zalimin zulmünü kıran, varlığının önü ve sonu olmayan, bize şah damarımızdan daha yakın olan Yüce Allah'ım, şu anda ümitle dolu olarak rahmetine sığındık, kapına geldik, lütfuna yöneldik. Bütün kötülükleri bir tarafa bıraktık, tövbe ettik, tövbelerimizi kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi kendimiz yerde fakat gönüllerimiz sende, bizi yüksek huzurundan boş çevirme Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi okumuş olduğumuz hatmi şerifi, yapılan hayır ve hasenatları, getirilen selavat-ı şerifeleri ve burada okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle Allah'ım.
Amin.
Ondan hasıl olan sevabı ins ve cinsin peygamberi, insanların en mükemmeli, başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı, Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna hediye ettik.
Allahümme
İkram eyle ya Rabbi, İkram eyle ya Rabbi, İkram eyle ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam, son peygamber son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in arasında gelip geçmiş bütün peygamberlerimizin de ruhlarına hediye ettik.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin ehli beytinin, sahabe-i kiram efendilerimizin, tabiinin, tebe-i tabiinin, eyyme-i müçtehidin, onların da ruhlarına hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, vatan için, din için, mukaddesat için canını feda eden aziz şehitlerimizin ruhlarına ve ahirete intikal eden gazilerimizin ruhlarını da hediye ettik, sen haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, buraya toplanmamıza vesile olan kardeşimizin ve bizlerin duamıza amin diyen değerli cemaatimizin de bu dünyadan ahirete intikal etmiş cümle ölmüşlerimizin ruhlarına hediye ettik, sen haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, Mevlüde kızı Meryem ve Emin Ormancı'nın da ruhlarına hediye ettik, sen vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi, ülkemizi ve devletimizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle.
Amin.
Bize dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler, bol nimetler nasip eyle.
Amin.
Bize, anamıza, babamıza, affına muhtaç bütün Müslümanlara merhamet eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi bozma. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Bir olmayı, beraber olmayı, kardeş olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, şu anda Gazze'de, Kudüs'te, Doğu Türkistan'da mazlum olan kardeşlerimiz var. Zulüm olan, zulüm gören kardeşlerimiz var. Onlara sen yardımını esirgeme ya Rabbi.
Amin.
Onlara yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Amin.
Onlardan şehit olan kardeşlerimiz var. Onların da ruhlarını hediye ettik. Sen haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım gökte dalgalanan ay yıldızlı bayrağımızı indirtme ya Rabbi.
Amin.
Minarelerimizdeki ezanı Muhammed'imizi dindirtme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizi kendinden başkasına muhtaç eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da edalar nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eyle. Günahlarımızı affeyle.
Amin.
Cennete girmeyi nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi burada buluştuğumuz gibi cennette de buluşmayı bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi arkamızdan gelen neslimizi namaz kılan kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an ahlakıyla ahlaklanan kullarından eyle Allah'ım.
Amin.
Vatan millet sevgisiyle yetişen kullarından eyle Allah'ım.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.